Evet arkadaşlar, bugün aslında kanalımıza pek alakası olmadığı halde incelemesini çektiğimiz bir video olacak. Şimdi biz bunu annemize aldık açıkçası hediye olarak. Normalde teknolojik aletler arasında pek karşınıza çıkmaz ama ilginizi çekebilir diye bunu da kanalımıza yer vermek istedik. Şimdi arkadaşlar bunu hızlıca açarken konudan bahsedeyim. Şimdi bu A yüz birlere gelen cihaz. Ee, internette de bulabilirsiniz. Ee, peşin fiyatı güncel olarak dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Biz bunu tabii oradan almadık çünkü taksit imkanı e, internette daha çok. Burada peşin fiyatı yüz lira daha karlı oluyor eğer A yüz birden almak isterseniz. Biz bunu taksitle tercih ettiğimiz için yüz lira fazla verip yedi taksit ile zaten göreceksiniz ilk yazdığınızda ilk çıkan sitede satın alabilirsiniz. Şimdi burada kutu açılışı açıkçası Singer makinelerin benzeri. Ee, ayak pedalı var. Kartonlarını ayırıyoruz bunların. Burada dikkat etmeniz gereken, normalde kutuları yan yatırıp çekmek veya ters çevirip süngerinden ayırmak istediğinizde bu cihazla bu yapılmaması gerekiyor. Onun bilincinde olalım. Kutunun içerisinde başka bir şey yok. Hatta şöyle bakalım altına bir şey iliştirmiş olabilirler mi diye. Evet, herhangi bir şey yok. Bunu kutunun içine atıyoruz. Kenara ayırıyoruz. Evet, makinenin genel yapısı biraz ağır. Yani tek elle biraz kaldırmak zor. Bayağı güç harcamanız gerekiyor. Ve yerde vakumları var. Yani sabit bir mekana oturttuktan sonra vakumluyor. Yani bunu kaydırmaz ped veya benzeri bir şeyle yapılmamış. Vantuzla yapılmış. Alışılmış bir sistem aslında. Şimdi biz bu videoyu çekiş amacımız aslında dediğim gibi bu bir hediye. Ee, ne gibi e, yararı olacak? Bunu internette araştırmak isteyen anneleriniz, ablalarınız, teyzeniz, nineniz ve benzeri fikir edinmeniz açısından kullanımını çekemesek bile malzeme kalitesi veya kutudan çıkanları sizinle buluşturacağız. Şimdi dört tane iplikle birlikte yapıyor bu overlok makinesi dediğim gibi. Yani dikiş makinesinden farklı bir yöntemi, yani bir işlevi var. Burada mesele şu. Şimdi kutusundan çıkarttık. Kullanım kılavuzlarını kenara bıraktığımızda Şimdi burada neyle karşılaştırma yapacağım? Evde bir Singer dikiş makinesi var. Oradan çıkan atıyorum ayak pedalı veya malzeme kalitesiyle bunu yorumlayacağım. Burada ayak pedalından başlayayım. Şimdi mükemmel Singer kalitesinde diyemeyiz. Ama çok telmaşa da diyemeyiz. Güzel kalın kablosu olan, hatta soketlerine bakıyorum. Yani iki yüz yirmi voltu rahatlıkla kaldırır. Kimisi çok ince oluyor çünkü ısınma yapabilir. Ve rulo yaptığınızda da rulo yapmayın hiç bu arada büyük kabloyu. Çünkü orada enerji arkı oluşturabiliyor. Bu teferruat, onları geçin. Yani rulo yapmayın hiçbir kablonuzu bununla birlikte. Bu da ek bilgi. Şimdi malzeme kalitemiz nasıl diyeceksiniz. Burada örnek bir dikiş zaten overlok verilmiş. Ayağını şuradan kaldırıyoruz diye biliyorum. Bir saniye. Hemen bunun yanında kesme makinesi vardır. Şimdi yaptığı overlok bu şekilde. Zaten bir örnek yapmışlar, içerisine koymuşlar. Bu test için yapılan. Bizim gördüğümüz üzerindeki ipler de zaten takılı. Halihazırda bununla denenmiş. Gayet sıkı, gayet başarılı bir overlock var olarak görüyorum. Ama bunun dediğim gibi hani yine ileriki safhalarda biz yorumlarda yer veririz buna. Atıyorum şöyle sorun yaşadık, böyle yaşadık veya şundan çok memnunuz gibi. Bunlar ileriki safhada karşımıza çıkacak. Şimdi ürünün kalitesi, plastik kalitesine devam ediyorum. Biraz e, açıkçası Çin malı olduğu ortada. Çünkü neden diyeceksiniz, birleşim noktaları hani bir Alman malı veya atıyorum yabancı bir Tayland, Tayvan malı biliyorsunuz ki Singer ve vesaire ürünler oralarda üretiliyor. Onlara nazaran biraz daha geri planda kalıyor. Aralıklardan zaten yakın çekimde de belki gösteririm size. Hatta yaklaştırabilirsem. Bakın aralıklar tam eşit değil. Ama tabii bu kullanıma engel olur mu? İleride göreceğiz. Malzeme kalitemiz fena değil. on üzerinden yedi sekiz alır ama dokuz onu beklemeyin. Fiyat performans ürünü olarak karşımıza çıkıyor mu? İnternette yorumlarını ve şikayetlerini de okuduk biz bu arada almadan önce. Çünkü benzer bir örneği sekiz dokuz yüz civarında Singer'de var. Alt model olarak ama. Bu daha çok işlevi olan ama Kiwi markasının orta seviye bir ürünü. Malzeme kalitesinden bahsettik. Şimdi cihazımız overlok makinesi. Bundan beklentimiz bizim sade, yani örnekte verdiği gibi bir overlok yapması. Ki bu arada şöyle göstereyim size arkadaşlar, overlock'un yanında bunu keserek overlok yapıyor. Yani önce kesiyor, düzlüyor, sonra overlock'unu yapan bir makine. Yani dikiş makinesiyle karıştırmayın diye açıkçası bunları bahsediyorum. Ben de bunları tabii ki annemden öğrendim. Yani benim bildiğim bir iş değil. Şimdi biz bu makineyi niye aldık? Öncelikle ilk aşamada fiyatı. Fiyat olarak baktığımızda piyasadaki en ucuzlarından biri.
A yüz bire gelmiş olması ve çok satılmış olması ve internette de bunun çok yorumunu göreceksiniz zaten. Yani bayağı çok satılmış. Sadece A yüz bir dahilinde değil. Normal turuncu siteden tutun sarı sitelere kadar bir sürü ilan var. Hepsi satılmış, kullanılmış. Sorun yaratmış olanlar da var tabii ki. Sonuçta insan yapımı olabilir. Ama genel olarak fiyat performans ürünü olarak karşımıza çıktığı için biz de bunu annemize hediye aldık. Ek olarak fiyat olarak baktık. Şimdi bir de malzeme kalitesi olarak. Şimdi baktığımızda geneli uzak doğu menşeli zaten. Çin olmaz, Tayvan olur, Malezya olur. Tabii bunlar biraz daha bir tık kaliteli. Genelde Singer markasıyla özdeşleşmiş. Alman malında, yani üretiminde kaliteli adamlar. Bunlar da fiyat performansları, fiyat alta çekmesi bakımından bizim tercih sebebimizin ikincisi oldu. İki avantajın, yani iki alış sebebimizden sonra üçüncüye geliyorum. Şimdi bu hep adını andığım A yüz bire gelmişti ve biz bunu ortalama birkaç aydır broşürlerden gözümüzde arıyoruz, bulunmuyor çok satıldığı için. Biz bunu en son bir yerde bulduk. Akabinde dediğim gibi en başında dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Fakat taksitsiz, yani taksitle almaya çalışırsanız iki taksit oluyor ve beş bin dört yüz civarı bir rakam oluyor. Yani beş bin dört yüzün bir tık üzeriydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. İki taksit olarak veriyorlar. Biz bunu internetten araştırarak farklı sitelerden bulduk. Yani bu meşhur, e, yani isim vermeme gerek yok. Turuncu site değil, atıyorum, e, harfli sayılı olanlar değil. Mavi bir site var. Zaten yazdığınızda ilk çıkacak sırada göreceksiniz. En uygun beş bin doksan dokuz lira olarak çıkan sitede. yedi taksitle de World Card'a bu taksitle verilebiliyor. Biz de bunu tercih ettik dolayısıyla. Yani uzun vadede ödemek adına. Şimdi cihazın sağdan soldan görüntülerine bakalım. Yine kapağımız çıktı. Onu yerine takalım. Bu zaten fazla. Bunu kenara bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar burada ayar düğmeleri var. Overlock'un genişliğini, darlığını belirleyen. Soketimizin girişi, açma kapama tuşu vesaire ayar düğmeleri var. Arkasında neyimiz var? Burada havalandırma delikleri var. Menşeimiz zaten Çin. Gerisi zaten model numarası vesaire. Elektrik girişi iki yüz yirmi zaten sabit. Burada da haznesi var arkadaşlar. İçerisinden çıkan bir takım ekipmanları var. Yani bu tüm makinelerin içinden çıkıyor açıkçası. Bunun içerisinde de çıkması açıkçası normal. Birkaç tane test için iğne vesaire, o iğneyi geçirme aparatları, tornavidalar ufak. Biraz da o ipleri ayıklama, hani sıkışan vesaire onları ayıklama ekipmanları.
Şu şekilde bunların altlıkları var. Yani e, o dönüşlerde biliyorsunuz ki bunlar dönüyor veya takar çıkartırken mevzu orada takılı kalmasın. Bir tane de şöyle bir maşa olarak adlandırayım. İpleri sağdan soldan ayıklamanız için kullanılan bir ekipman var. Bunlar yanında hediye olarak geliyor standart. Akabinde burada yan tarafında çekmece olarak yer verilmiş. Tabii ben bunu şöyle sığdırdım. Bunu da önüne hatta takalım. Şimdi arkadaşlar kablolarımızı bağladık. Bir startı veriyoruz. Cihaz kompakt. Şunu da yukarı doğru kaldırdık. Zaten e, anten gibi sistem var. Yukarı aşağı yapabiliyorsunuz. Dört tane kablo, yani ipimiz bağlı geldi Allah'tan. Çünkü daha işin acemisiyiz. Şimdi burada nasıl bir e, ip geçirme operasyonu oluyor? Şimdi şu haznemiz var öncelikle. Buraya kestiği ürünleri, yani kenarını kesip overlok yaptığı için şu şekilde materyalleri buraya topluyor. Bunu sonrasında çöp kutusu gibi düşünün. Temizlemeniz adına. Ek olarak bir de şurada şöyle bir alan var. Hemen hatta bir kapatıp açalım. Garanti olsun işimiz. Sonrasında şu şekilde
Şunu, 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 şunu böyle yap.
biraz da yardım alarak iplerin geçirme kısmını yapıyorsunuz. Bunu e, şurada anlatmış ama kullanma kılavuzunda daha basit anlatıyor. Bunu kapatalım hatta. Hatta şunu da takalım. Şimdi işten anlamayıp bir de ilk marşı verelim. Bu testi zaten görmüşsünüz videonun öncesinde. Rulo şeklinde bir e, kumaş parçası. Şuradan yanılmıyorsam kaldırıyorduk. Sonrasında bunu kapatıyoruz. Kapatamadık. Kapatıyoruz. Sonra ilk marşımızı veriyoruz. Evet, işten anlamayıp böyle güzel bir overlok yaptık. Kestik. Bakın bayağı da sağlam. Hatta şöyle göstereyim size. Bayağı güzel bir overlok var. Yani test yapılmış şekilde gelmişti biliyorsunuz. Şu beyaz kısmı oradan kutudan çıktığı şekilde görmüştük. Bu da bizim yaptığımız gerçekten vaat ettiğini sunuyor. Bu videoyu da burada sonlandıralım isterseniz. Bizi izlemeyi unutmayın. İyi günler.